Sol taraftaki üçgene bakarsak bir dik üçgen. Yani şu sağ tarafa doğru doksan verilmiş ama bu sol tarafa doğru da doksan derecedir. Şu an yeşile boyadığım üçgene dikkat edersek özel bir üçgendir bu. Bir dik üçgen ve özel bir dik üçgen. Hipotenüs uzunluğu on yedi, dik kenar sekiz, diğer dik kenarda on beş olmalı. Bu sekiz, on beş, on yedi özel üçgendir. sekiz, on beş, on yedi sol taraftaki. Şimdi sonrasında sağ taraftaki üçgene bakacağız. Şu sarı üçgene, şu an sarıya boyadığım üçgene bakarsak dik kenarlar on beş ve yirmi. İlk bakışta sanki özel bir üçgen değilmiş gibi geliyor ama şuna dikkat edebiliriz. Eğer bir dik üçgende dik kenarlar ya da dik kenar ve hipotenüs belli bir sayının katıysa bu sayıya bölerek yazmayı düşünebiliriz. Yani bu üçgeni yeniden çiziyorum. Şu sarı üçgeni. Şöyle bir dik üçgen olarak çiziyorum yeniden. Şöyle doksan derece. Şimdi on beş ve yirmi her ikisi de beşin katı. yirmi yerine biz beş çarpı dört yazarız. beşin dört katı. Şöyle yazıyorum. beşin dört katı ya da dördün beş katı da diyebiliriz. on beş yerine beş çarpı üç yazıyorum. beş çarpı üç. beş çarpı üç. beşin katı. Şimdi üçün beş katı, dördün beş katı. Burası da beşin beş katı olmalı. Yani şöyle yazmalıyız. Bu şekilde. beşin beş katı. üç, dört, beşin beşer katı olur bütün kenarlar. beş çarpı beş, yirmi beş. Yani A C uzunluğu yirmi beş olur. Eğer katı olarak verilirse aynı sayıya bölerek düşünebiliriz ya da çarpanları biçiminde yazarak çıkarabiliriz.